Hayatının on sekiz senesini New York'ta geçirmiş, on dört sene Wall Street'te finans sektöründe çalışmış bir insan olarak ilk düşüncem, abi dedim sistem patlıyor herhalde. Bizim rally, Borsa İstanbul rallisi Avrupa Birliği hikayesinden bence daha çok bundan nemalandı. Koç Holding hisseleri sağlıklı oldukça bu rally devam eder Türk borsasında. Dolar bazlı üç yirmi dörde kadar yolumuz var. O güzel abilerin, ablaların ben şu anda bu para akımlarını Türkiye'ye binde bir bile olsa yönlendirirken iki tane bakacakları şey olacağına inanıyorum. Geride kalanlara bakma zamanı olabilir. Geride kalanlar içinde de benim burada öne çıkaracağım üç tane sektör var. Ben direkt Borsa İstanbul olur diyorum. Hiçbir beraberlik falan olmaz. Küresel para akımları ilk defa uzun zamandır bu kadar Borsa İstanbul'u gösteriyor.
ForInvest.